Merhaba sevimli takipçilerim, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. T V sekiz ekranlarının sevilen dizilerinden olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin kamera arkası görüntüleri geldi. Oyuncular birbirinden samimi görüntülerini sosyal medyada yayınladı. Fotoğrafları bir araya getirerek sizler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Dizimizi televizyondan izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.